Bildiğimiz gibi C S iki fazlasıyla bozuk bir oyun ve ben de bu kanalda bu konuya sık sık değinecek içerikler yapıyorum. Hatta son paylaştığım shortslardan bir tanesi oyunun rezalet durumunu açıkça gösterir durumdaydı. Şimdi biz bu kadar içerik yapıyoruz ama oyun hep aynı, düzelen hiçbir şey yok. Dolayısıyla bir şeyleri farklı yapmalıyım diye düşündüm. Düşündüm ve buldum. Bu oyunu sen düzelteceksin güzel kardeşim. Benle alakalı dediğini duyar gibiyim. Gelin nasılını sizlere anlatayım.
Kardeşim hasar tahminin kapalı olacak. Hertz'in yüksek, pingin düşük olacak. Oyun akıyor ya. Bunlar hep oyunu kötülüyor. Boş adam bunlar.
Ha, öyle miymiş? Bir bitmediniz ha.
LoL'de global çapta yapılan eylemi daha önce hiç duydunuz mu? Bilmeyenler için şöyle özetleyeyim. Oyunda oyuncuların skin'e daha fazla para harcaması için ücretsiz olan bir kasayı kaldırdılar. Bunun üzerine globalde tüm oyuncular bir tarihte anlaşıp o gün oyuna girmeme kararı aldılar. Sonuç ne oldu dersiniz? Belirlenen tarihe daha gelmeden Riot ciddiyeti gördü ve bir gün içinde güncellemeyle kasaları tekrardan geri getirdi. Bunu niye anlattığımı şimdi anlayacaksınız. Geçtiğimiz günlerde C S ikinin mağaza sayfasına girdim ve gördüklerim beni birazcık şaşırttı. Siz de bir şey fark ettiniz mi? Bakın ne diyor. Oyunun incelemeleri çoğunlukla olumlu. İşin kötüsü oyunu eleştiren bir kişi olarak benim de incelemem olumlu. Tabii ki bu inceleme benim C S G O'daki incelemem. C S iki çıktıktan sonra değiştirmek tekrar aklıma gelmedi. Ancak düşününce on binlerce oyuncu bunu unutmuş olabilir. Bu noktada bir karar verdim. Valve'i kendi silahıyla vuracaktık. Belli ki biz bu oyunu bir noktada seviyoruz ve oynamayı tamamen bırakamıyoruz. Dolayısıyla Valve'e buradan bir mesaj vermemiz pek mümkün değil gibi görünüyor. Ancak oyunla ilgili şikayetlerimizi yazıp incelemelerimizi olumsuza çekersek ve bunu global bir harekete çevirirsek tıpkı LoL oyuncularının yaptığı gibi o zaman Valve ciddiyeti görüp skin getirmek yerine oyunu düzeltmeye yönelik güncellemeler üzerinde çalışabilir. Böyle anlatırken kulağa hoş gelse de globalde böyle bir şeyi başarmak gerçekten zor. Bu noktada ilk ulaşmaya çalıştığım kişi Loba oldu. Bildiğiniz gibi Loba hem Faceit'te dönen kirli olayları, hem F P L'de hile yapan oyuncuları, hem de oyunun halini sık sık eleştiren ve Valve'in karşısında duran birisi. Eğer ona ulaşabilirsem gerçekten globalde bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Kendisine bir mail gönderdim. Umuyorum görür, görürse ben kesinlikle buna dahil olacağını düşünüyorum. Bunun dışında Türkiye'den Unlost, Rane, Elrain, Eray, Wade C S, Elsin, Bonifire C S gibi içerik üreticilerine de bu video ile beraber mail göndereceğim. Kendilerinin de bu harekete katılması açıkçası çok değerli olacaktır diye düşünüyorum. Ve sizler, evet izleyiciler, sizden istediğim tek şey de bu fikri yaymanız. Bakın videoyu beğenmeniz veya paylaşmanız demiyorum. O da güzel olur tabii ki benim açımdan ama asıl önemli olan şey bu fikri arkadaşlarınıza taşıyabilmek ve onların da aynı şeyi yapıp başka oyunculara bu fikri taşıması. Ancak bu şekilde bir hareket başlatabilir ve Valve'in dikkatini çekebiliriz. Ben inanıyorum ki C S iki oyuncu topluluğu LoL oyuncu topluluğuna göre oyununa daha bağlı bir kitle ve istersek bunu başarabiliriz. Son olarak oyun bende düzgün çalışıyor, bu neyin draması diyen arkadaşım için oyunun hatalarını sıraladığım kısa bir speedrun bölüm yapacağım. bir. Subtick. Bu sistem aslında anlatıldığı gibi çalışmıyor bile. Bildiğimiz tick rate aralıkları hala oyunda mevcut ve bu durum mermilerin gitmesinden yürürkenki hızımıza kadar her şeyi etkiliyor. Bu konuyla alakalı Wade C S'nin çok güzel bir videosu var. Ben burada uzatmayayım. Merak edenler onu izleyebilir, tavsiye ederim.
iki. Optimizasyon sorunu. Oyunun F P S'i düşüren birçok unsur var ama en saçması cam barının arkasındaki bulanıklık efektinin yüz F P S'e kadar kayıp sağlıyor olmasıydı. Bu durum oyun çıktıktan neredeyse iki yıl sonra bir oyuncunun bunu Reddit'te kanıtlarıyla paylaşması sonucu fark edildi ve düzeltildi. Valve nasıl fark etmedi derseniz işte Armor Pass, kasa, masa, işte skin, adamlar uğraşıyordu ya, ne yapsın. üç. Sprey hissiyatı. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz aylarda spreylerle alakalı bir düzeltme yapıldı ve hissiyat olarak C S G O'ya daha çok benzemesi sağlandı. Ve evet, bu da Reddit'te bir oyuncunun kanıtlarıyla paylaşması sonucu Valve fark etti ve düzeltti. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama hataları bulanlar hep oyuncular. Yani başta biz düzelteceğiz dedim ama skinleri ve haritaları da bizim tasarladığımızı düşünürsek bu oyun üzerinde çalışan zaten hep biziz. Yani değişen bir şey yok. Hitbox hataları. Normal oyunda olanları geçtim. LAN turnuvalarda bile mermiler gitmiyor. Hatırlarsanız Mayer'in P G L Astana'da duvar arkasında olmasına rağmen yediği bir headshot vardı. Spikerin tepkisi de durumun saçmalığını açıklar nitelikteydi.
No! He was back around the corner!
<laughs> The, I don't know. It's, I was gonna say netcode, but we're on LAN. I don't know how to interpret that one, but hey.
Zaten Major'da gitmeyen mermilerle alakalı o kadar çok klip var ki hepsini koysak bu video bitmez. Kısacası oyun gerçekten hastalıklı bir durumda.
Subtick.
Ama oyun oynandığı için ve çıkan sesler de kısık kaldığı için Valve tıpkı senin evde çöpü çıkartmak yerine ona bakmadan önünden geçtiğin gibi duruma gözlerini kapatıyor. Ve bence artık bu durumun değişmesi lazım.